Herkese yepyeni bir videoda merhabalar arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Dostlarım çok büyük kitlelere ulaşmaya tekrardan başladık. Öncelikle bunun mutluluğunu yaşıyorum. Hepinize bildirmek istiyorum. Bu son günlerimizde Instagram'dan paylaştığım gönderileri zaten görenler vardır ama buradan duyurmak istiyorum. Askere gitmeme çok az bir zaman kaldı arkadaşlar. Maalesef artık beraber olamayacağız. Ama ben her türlü tekrardan bu YouTube işine yarın bir gün gireceğim. Lütfen bana destek verip abone olan kişiler video gelmeyecek sanmasın. Yani inşallah videolarımız gelmeye devam edecek bir süre sonra. Bugün çok güzel bir konu konuşmak istiyorum. Bugün arkadaşlar güzel anlaşmalar yaptığımı, Mardin, İstanbul, Kilis gibi yerlerle anlaşmalar yaptığımı ve kuşlarımın birazını sattığımı belirtmek istiyorum açıkçası. Bu konular hakkında biraz konuşmak istiyorum. Onun için bir video atalım dedim. Hem alan kişiler veya almak isteyen kişiler için güzel bir video yapmak istedim arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Hala abone değilseniz lütfen abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Instagram adresim serkan_drk80. Bunu buradan tekrar söylüyorum. Bana ulaşmak isteyenler buradan yorum yapmasına gerek yok. Oradan da yazabilirler arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle şundan kesinlikle bahsetmek istiyorum ki hazır takım diye sattığımız kuşlar çok şükür yuvalığa giriyor. Bakın yuvalığa giriyor. Mesela bak buradaki takımı sattık, jumbo takımı. Bu çek takımı buraya koymak istedim. Yuvalığa giriyor. Efendime söyleyeyim yumurtluyor. Öncelikle bunları göstermek istiyorum. Bundan iki video öncesine gidin arkadaşlar. Giderseniz bu takım yumurtalı değildi. İlanı attık ve 450 lira yazmıştık o zaman. Hazır takım diye. Maşallah hepsi dolu. Bunların fiyatını arkadaşlar şu an 600'e çekme kararı aldım. Erkeğimiz çift kanat, dişimiz mantolu. Şimdi yanlış anlaşılmasın. Neden bunun fiyatı çekildi derseniz. Ben bu kuşu ilan attım, kaç gün beklerim arkadaşlar. İnsanlar inanmadı, güvenmedi, öyle diyelim. Tabii haklılar insanlar da. Mesela şöyle şuradan da bir takım göstermek istiyorum hemen. Şuradan mesela bir tane mantolu takımımız vardı. Gene atmıştık ilana. Bakın bu yumurtalı. 450 lira demiştik. Bunların fiyatını da 500'e çekiyorum arkadaşlar. Yumurtalar kaydırılıp bunlar gönderilebilir. Burada açık kuşlarımızdan biraz sattık.
3 tane yerli Adana'ya, 2 tane Çekoslovak nereydi? Mardin'e, bir çift Çekoslovak Kahramanmaraş'a. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Şöyle kuşlarımızı net göstertelim. Şöyle üst tarafa geçmek istiyorum. Yumurtlamasınlar diye buraya aldım bu takımı. Bu erkeğimiz İstanbul'a. Dişisi nerede bunun? Şu en üstteki arkadaşlar. Sarıyı. Sıfır. İstanbul'a hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Yumurtlamasınlar diye buraya çektim arkadaşlar bu takımı, bilginiz olsun. Buradan alıcısına da bildirmek istiyorum bunu. Yumurtlamasınlar diye oraya çektim. Çünkü çiftleşiyordu. Çiftleşme videolarını vesaire attım. Kalan kuşlarımızdan bu yumurtlamak üzereydi arkadaşlar. Daha yumurtlamamış. Tepeli ve Çekoslovak eşlememiz. Çekoslovak tepeli ve Çekoslovak eşlememiz. Burada <laughs> dişimiz yok. Dişisini sattık bunun da. Arkadaşlar bayağı azalttık. Birkaç takım daha satmak istiyorum. Onları da göstereceğim. Yumurtlamadı mıydım? Yumurtlamıştı evet. Bunu satmayacağım arkadaşlar ya. Yumurtalı bazı takımlar satamıyoruz. Yumurtalarından koparmak istemiyorum. Çık bakayım kızım. Bu kuşumuz yumurtalı arkadaşlar. Şu an almak isteyen bu takımı alabilir. Çekoslovak dişi. Mantolu iri bir erkek. Bu takımın fiyatı ne olsun arkadaşlar? Yumurtalı olduğu için 500 olsun. Yumurtaları kaydırıp veriyorum arkadaşlar. Bir de ayrıyeten şunu belirtmek istiyorum. Herkes bunu zor sunuyor ama 100 lira yol ücreti var arkadaşlar. Siz gelip alabilirsiniz yakın şehirdeyseniz. Belki başka kuş beğenirsiniz, onu da alırsınız. Yani bunu bildirmek istiyorum. Siz gelip alabilirsiniz. Beğenip istediğiniz takımdan alabilirsiniz. Buradaki Japoneslerim hariç. Efendime söyleyeyim, yani çalışan yavrulu kuşlarım hariç. Sahiplendirmeler yapıyorum arkadaşlar, bilginiz olsun. Yani öyle bütün kuşlarımızı satmıyoruz. Videomuzu izleyen, videolarımızı takip edenler bilir zaten arkadaşlar. Dediğim gibi. Buradaki Çekoslovak takımımız da satılacak. Bunların fiyatı da 500 lira artı 100 lira yol arkadaşlar. Gelip isteyen gene tekrar diyorum alabilir arkadaşlar. Buradaki kuşlarımızdan almak isteyenler yavru Japoneslerimizden olur. Çekoslovak yeni yeme düşmüşlerden olur. Böyle bir Çekoslovak'ın fiyatı arkadaşlar 160 TL jumbo ayarından. Millet bunu jumbo diye satıyor. Biz dürüstlükten yanayız. Gördüğünüz gibi renk renk kuşlarımız var arkadaşlar. Sarı DF'lerimiz 170 TL. Çekoslovak iri.
Burada ikiz bir çift kuşumuz var. Onları da vereceğiz. Maşallah görmüş olduğunuz gibi renk güzel Japoneslerimiz var. Biraz erken ayırmaya başladık bu dönemlerde, biliyorsunuz ki yaralanmalar bilmem ne vesaire bir şeyler oluyor. Şöyle Çekoslovakların yerini böyle daha iyi görüyorsunuz arkadaşlar. O Mardin'deki abime hayırlı uğurlu olsun, tekrardan söylüyorum. Kahramanmaraş'taki abime hayırlı uğurlu olsun. Çok şükür bayağı bir azaltma yaptık. İstediğim şekilde bir azaltma oldu. Arkadaşlar Japones satmıyorum demiştim. Şu takımı göstermiştim. Bu takımın bir iki kişi sordu. Bir Kilisli asker olan arkadaşımız. Buradan ona tekrardan selamlar. Bu çiftimizin poposunda arkadaşlar yumurta, dişimizi gördüğünüz gibi. Bu takıma da 1000 lira bir fiyat vermiştim. Erkeğimiz biraz sağ kanadı biraz bozuk arkadaşlar. Çift kanattan gelme. Dişimiz çift kanat beyaz DF arkadaşlar. Ucuz da bulabilirsiniz. Ucuz etin yahnisi yenmiyor arkadaşlar maalesef. Şöyle gösterme amaçlı açtım. Satlık değil, bilginiz olsun. Maşallah. Şov arkadaşlar, millet videoyu izlemeden şov soruyor. Benim şov bir takım kuşum var arkadaşlar maalesef şu an. Maalesef demeyelim, zaten askere gidiyoruz ve birkaç tane salmamızda şovumuz var. Şovu satmayı falan düşünmüyorum arkadaşlar, bu arada bilginiz olsun. Anlayış göstereceğinize eminim. Böyle yani arkadaşlar kümesin durumu çok şükür hayvanlarımız güzel, sağlıklı ve satıma hazır bir durumdalar. Garantisini vermediğimiz hiçbir kuşu satmıyoruz. Buradan bilgisini verelim bunun. Hepsinin 7 gün yaşama garantisi, sıkıntısız bir şekilde gelme garantisini ben kendim olarak karşılıyorum arkadaşlar. Sağlıyorum yani. Hepsinin garantisini veriyorum yani arkadaşlar. Durumlar böyle yani arkadaşlar. Umarım sahiplerine bir an önce ulaştırırız ve sahiplendiririz arkadaşlar. Çok şükür üretimimiz iyi ve hızlı gidiyor şu an. Çok şükür inşallah bu sezon böyle güzel geçer arkadaşlar. Umarım bu sezon herkes için bu şekilde geçer. Şunu belirtmek istiyorum. İnsanlar diyor ki niye kaliteli kuşları satmıyorsun da kalitesizleri bize satıyorsun gibi bir durum söz konusu. Arkadaşlar yanlış anlaşılmasın da yani kaliteli kalitesiz diye sınıflandırmayın kuşları. Sen bugün Çekoslovak'la başlarsın. Görmüş olduğunuz Çekoslovak zaten iri bir Çekoslovak mesela. Sen bugün bu kuşlarla başlarsın. Yarın bir gün boynuz kulağa geçersen beni geçersin. Yani bu duruma fazla kafanıza takmayın. Japones isterseniz fiyatını verirseniz Japones de veririz. Neden vermeyelim? Ama yani yanlış oluyor arkadaşlar böyle söylemler. Tekrar diyorum. Yani bir kuşun kalitesi o kuşun fiyatıyla vesaire kıyaslanamaz bence. Bir kuş, her kuş özeldir, her kuş kalitelidir arkadaşlar benim gözümde. Bunları belirtmek istiyorum. Videomda bunlara yer vermek istiyordum. Böyle bir algı oluşmuş.
Kimse yanlış anlamasın ki hiç kimsenin kuşu kalitesiz veya ucuz değildir. Yani bunu ben yanlış olarak görüyorum arkadaşlar. Lütfen siz de buna biraz özen gösterin. Bu takımımızı da 500 liraya sahiplendirebiliriz. Erkeğimiz Çekoslovak, dişimiz kırmızı göz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Yani böyle yani arkadaşlar durum. Bugün gidersin SRDF veya Çekoslovak bir takım alırsın. Yarın bir gün gider bir Japones takım alırsın. Örnek veriyorum. Başka türlü daha pahalı kuşlar alırsın. Yani her şey zamanla arkadaşlar. Böyle bir video çekmek isterim. Umarım anlatabildiklerimi anlatmışımdır. Buradan alıcılarına tekrardan söylüyorum. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. İnşallah daha güzel yerlere hep beraber geleceğiz. Umarım hiçbir sıkıntı çıkmadan üretiminize devam edersiniz. Şunu da belirtmek istiyorum. Kaparo yollanmayan kuş ayırmıyorum arkadaşlar. Zamanında tekrar söylüyorum. Bütün yavru kuşlarımızı 50 küsür, pardon 50 küsür yavru kuşumuzu Gaziantep'e otopsiyonlamıştık ama kaparayı şu gün göndereceğim, bugün göndereceğim. Hazır müşterilerimiz de mağdur olmuştu. Ben de biraz mağdur olmuştum, mağduriyet yaşamıştım. Ondan dolayı yani arkadaşlar kaparası gelmeyen kuşu lütfen anlayış göstersin. Ben de ayırmıyorum. Şu an güzel bir yoğunluğumuz var. Güzel yoğun tempolu bir dönemden geçiyorum şu an ben kendi adıma. Arkadaşlar bir yandan askerlik telaşı, bir yandan arkadaşlar eş, dost, sevgili, efendime söyleyeyim yani bu tür telaşlarım var. Lütfen muhabbet için bana yazmayın. Sizin boş vaktiniz benim mesai vaktim yani. Anlatabildim mi? Yani siz boş olabilirsiniz ama ben boş değilim. Bunu belirtmek istiyorum arkadaşlar. Kuşlarımızın hepsi kalitelidir. Gördüğünüz gibi maşallah yuvalar falan giriyorlar. Öyle bir sıkıntı olamaz. Bilginiz olsun. Yumurtalı takımların yumurtasını kaydırıp gönderiyorum. 100 lirada yol ücretini tekrardan hatırlatıyorum arkadaşlar. 100 lira yol ücretini ödemeyecek arkadaşlar lütfen bana yazmasın. Benim videom buraya kadardı. Umarım anlatmak istediğim her şeyi anlatabilmişimdir. Umarım karşı tarafa anlatmak istediğimi anlatmışımdır. Herkese bol bereketli ve de hayırlı üretimler diliyorum dostlarım. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı, bildirimleri açmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Zaten son günlerimiz. TikTok adresimden de bana ulaşanlar var. Serkan_drk80 da TikTok adresimiz arkadaşlar. Oradan da bana ulaşabilirsiniz. Herkese bol bereketli ve de hayırlı üretimler diliyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın.